Arkadaşlar merhaba. Tekrardan yine bir tanıtım videosunda sizlerleyim. Şu an gördüğünüz 3 adet yakışıklı kaktüsümü görüyorsunuz. Hepsi gymnocalycium ve Gymnocalycium'un farklı türleri bunlar. Mesela bu gördüğünüz bir kristat. Tohumdan büyümüş. Zaten yapıyı ve dokuyu görüyorsunuz. Herhangi bir variyete özelliği yok zaten. Bir variyete özelliği de olsaydı herhalde çok yüksek değerlikli olacaktı bu bitki. Ama kristat olması ve bu boya kadar herhangi bir aşıya alınmadan gelmesi gerçekten muazzam bir tür olarak karşımıza çıkıyor bizim. Bu gördüğünüz aşılı bir kaktüs. Bu da bir gymnocalycium. Özellikle dünyada çok trend bir bitki şu an bu. Birkaç yıldır. Daydream diye geçiyor. Gündüz rüyası, hani İngilizcesi bu. Oldukça değerli bir bitki ve popüler bir bitki diyebiliriz bunun içinde. Burada görüyorsunuz aşının gücünden dolayı yavruları var. Aşı altlığı da pitayanın değişik bir hibriti. Bu da koleksiyonumuza eklediğimiz bir diğer bitki. Burada gördüğünüz Gymno'yu ben daha önce fotoğraflarını paylaşmıştım grubumda. Kaktüs Sev diye Facebook'ta bir grubum var biliyorsunuz. Şimdi bu Gymno'yu farklı yapan benim açımdan birkaç şey var. Bir kere 3 renk var üzerinde. 3 renk olması birinci farklılaştırma unsuru benim için. İkincisi şu aralarda böyle Fukuryularda olan dilimlerden var. Zaten bazı dilimler mesela üstten dilim şeklinde çıkmış. Görüyorsunuz. Ve dördüncü olarak da ben bu bitkinin geleceğiyle ilgili olarak kristata dönme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Tepesinin kristat olarak ilerleme olasılığı olduğunu düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olursa zaten bu bitki dünya piyasasında oldukça değer gören bir bitki olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tabi süreci devam ettirelim. Bunları biraz kenarıya koyalım. Şöyle çok da gözünüzden dışarıya değil de şöyle koyalım. Evet. Daha önce zaten bunlardan sizlerle göstermiştim. Gymnocalycium LB2178'ler, hibrit türler, tek diken, çift diken vesaire konularını bir daha önceki videolarda açıklamıştım. Bunlar da koleksiyonuma katılan yeni bireyler. Gerçekten bu türlerin muazzam bir dokusu ve formu var. Hani bu açıdan ben çok beğeniyorum bunları. Gördüğünüz gibi dokuları, formları ve işte renk almaları vesaire çok güzel. Bir de böyle aralarda şerit şerit var. <laughs> Onlar da ya mesela bu da bakın işte kırmızılar, sarılar böyle geçişler şeklinde var. Bunda daha keza yine böyle bir dalgalanmalar.
Çok hoş gerçekten. Yani muazzam bir görüntü. Görsellik olarak çok güzel görünüyorlar. Bu bitkiler de Tanrı'nın mucizesi diyelim. Yani gerçekten öyleler. Bunları da buraya koyalım. Şimdi uzun zamandır astrolardan uzak kaldım ama onları da kesinlikle unutmuş değilim. Astrolar benim göz bebeğim. Bakın burada bir dev var. Yani bunu nasıl tabir edeceğimi çok <laughs> emin değilim. Çok değişik bir yapısı var. 1, 2, 3, 4, 5 dilim ama dilimlerin aralarından da fukuryuluklar fışkırıyor. Yani tam tabir olarak 5 dilim artı fukuryu diyebiliriz. Ama çok da büyük bir anaç. Gerçekten yani şöyle tam avucumu doldurabiliyor gördüğünüz gibi. Onu da buraya koyalım. Varyete Myriostigmalar. Bunlar da tohumdan büyümüş. Tohumdan büyüdüğünü şöyle anlayabiliriz arkadaşlar. Burası eğer aşıdan inme olsaydı buradan kesilmiş olup köklenmiş olurdu. Bunların tohumdan büyüdüğünü anlıyoruz. Çünkü şu uzantı tohumdan çimlenip büyüdüğünü gösteriyor. Bunlar da Astrophytum myriostigma varieteler. Gerçekten büyükler ve güzeller. Değişik bitkiler. Astrophytum maceramız bitmedi. Burada çok değişik iki üye görüyorsunuz. Asterias, Super Kabuto. Bunlar da muhtemelen hibrit. Ama görsellik olarak yani bunlarla neredeyse yarışacak görsellikte benim açımdan. Bu bitkilerde yani şöyle saksıya aldığımızı düşündüğünüzde, şöyle baktığınızda gerçekten kar beyaz bir görüntü, muazzam bir görüntü sunuyor bize bu astrolar. Tabii onların da şimdi daha büyükleri ve bir farklı üyesi türün. Yine 6 dilim bu. Snow type da deniyor. Hani kar tipi falan gibi. Böyle değişik uzantılar ekliyorlar işte. Star type, yıldız şekli, line type, düz hat şeklinde oluyor vesaire gibi uzantılar eklenebiliyor. Ama yani çok önemli değil. Astrophytum asterias olduğu ve super kabuto olduğu, üzerindeki beneklerin yoğun olduğundan ve kökün de gerçekten güçlü olduğu olması benim açımdan çok yeterince doyurucu bu bitki açısından ve boyutu çok iyi bir anaç. İyi bakarsam ona muhtemelen bu yaz çok fazla tohum ve yavru verecektir.
Ve yine bir gymnocalycium, kırmızı renk. Tamamen kırmızı, yeşil hiç yok ama daha önceki videomda anlattığım gibi klorofil yapmaya devam edebiliyor. O açıdan sıkıntısı yok. Kendini büyütmeye ve beslemeye devam ediyor. Bu kırmızılar da ayrı bir hoş bazı durumlarda. Bunu da buraya ekleyelim. Ve son bomba, fotoğrafını da paylaşmıştım. Gymnocalycium T-Lux Pink Fukuryu. Şu an dünyada çok trend bir bitki. Bir hibrit. Daha önce olmayan bir hibrit. Son birkaç yıldır tespit edildi. Yani oluşturuldu daha doğrusu. Çaprazlamalar sonucunda ortaya çıktı. Hem pembe olması, hem fukuryu olması, hem de yeni ve trend bir bitki olması o dolayısıyla çok değerli şu an için. Çok küçük ama değersel olarak çok yüksek. Ve ben bunu Türkiye'de yetiştiriyor olmaktan ötürü de çok mutluyum. Çünkü şu an hani biz Türkiye olarak bu işte ilerlememiz, olamamız gereken çok nokta var elbet hepimizin. Benim de dahil. Ama ben en azından bu bitkiyi koleksiyonuma katmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Üstelik tohumdan büyümüş. Gördüğünüz gibi kök yapısı vesaire. Bunu araştırırsanız biraz internette ne demek istediğimi tam olarak görürsünüz arkadaşlar. Evet, bunlar da son güncel hali bitkilerimizin. Onları da şöyle koyalım. Ve bir paket açılışının daha sizi bu değişik türlerle tanıştırma fırsatının daha ben sonuna geldim. Umarım beğeniyorsunuzdur videoları. Elimden geldiğince sizlerle bildiklerimi, gördüklerimi, aldıklarımı paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerin yorumlarınız olursa aşağıya lütfen yazın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da sakın unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.